Analizleri, iş analizleri, iş etütleri, e, hepimizin okuduğu, hepimizin çalıştığı alanlar ve genellikle bu alanlar üretim odaklı e, çalışmalarla başlamış. Peki günümüzde biz e, yalnızca üretimle mi bu değişimi ya da üretim sektöründe mi bu değişimden bahsediyoruz? Hayır değil. Aslında e, özellikle son yıllarda hizmet sektöründe e, çok büyük atılımlar var, çok sayıda firmalar var. Burada e, önemli olan aslında iş süreçleri yönetimi. İş süreçleri yönetimini, e, standartlarını oluşturmak, iş süreçlerinde verimliliği, müşteri odaklılığını arttırmak e, bu sektör için aslında değişimin gündemi. Şöyle söyleyeyim, bu bizzat benim e, yirmi dört saat önce yaşadığım da bir örnek oldu. Şimdi bir iletişim firmasından, bir cep telefonu firmasından ben hizmet alıyorum. Şimdi çok da iyi biliyorum, kampanyalar dönüyor, büyük teknoloji yatırımları içindeler, e, merkezler var. Ama ben telefon hattımı ile ilgili çok basit bir konu için kırk beş dakika, üç tane farklı, yani kırk beşer dakika üç tane farklı merkezinde bekledim. kırk beş dakikalık bir işlem yaptım. Yapılan işlemden sonra da dört saatimi telefonda geçirdim. Ne işlemi yapan doğru yapmıştı ne de bana call center'dan verilen hizmet doğru oldu. İşleme başladığımda saat beşte, işlemin tamamlanıp benim telefonumu tekrar kullanır hale geldiğimde saat on iki idi. Şimdi diyebiliyorsunuz ki yani bunlar çok büyük şirketler nasıl bunu yapabiliyor? Büyük veya küçük olması e, biraz süreçlerle ilgili çalışmaları entegre etmemekten kaynaklanıyor. Özellikle de müşteriyle ilgili çalışmalarda hizmet sektöründe bir hız çok önemli. Müşteri memnuniyetsizliğini çözmek çok önemli. Çünkü siz servis ve hizmeti direkt tüketiciye ulaştırıyorsunuz. Üretimde gibi değilsiniz. Dolayısıyla hizmet olarak siz bir çıktı sunuyorsunuz. Bu çıktı müşteriyi memnun ediyor veya hayal kırıklığına uğratıyor. Bu çıktıyı çok iyi tasarlamanız lazım. Bu çıktıyı ortaya koyan süreçlere kontrol altına almanız lazım. Bunların birbirine entegrasyonunu iyi sağlamanız lazım. Bunu başardığınız takdirde zaten sürdürülebilir bir verimliliğiniz oluyor, sürdürülebilir bir itibarınız oluyor ve müşteriniz de size defaten dönüyor. Ama aksi takdirde çok büyük yatırımlarla çok önemli teknoloji projelerini tamamlasanız bile hiç ummadığınız çok basit bir noktada süreciniz sizi tüketiciyle karşı karşıya getirebiliyor.
Bunu söylediğiniz çok iyi oldu Meltem Hocam. Çünkü ben tek miyim diye düşünüyordum. Ya beni de bir gün aradılar call center'dan. <clears throat> Yine böyle e, <clears throat> hani çok büyük bir e, operatör firması. Yani benim ilgilendiğim bir hizmetle ilgili ama farklı bir alanda hizmet veriyorlar. Yani e, <clears throat> hani onlar telekomünikasyonda ama farklı sektörlerde de hizmetleri var. <clears throat> İşte hizmetlerinden bir tanesi de ben istiyorum. İşte tesadüfen de beni aradılar. Aynen sizin başınıza gelen gibi ben hizmeti bu sefer istiyorum. <clears throat> Hakikaten dedim ki tamam dedim, istiyorum. Ee, <clears throat> güzel dediler. Biz dediler bununla ilgili hemen e, sizi dediler işte <clears throat> hani aktivasyon merkezine yönlendirelim. Sizi arayacaklar. Aradan iki hafta geçti. Kimse aramayınca <clears throat> ben hani dedim herhalde bir aksaklık oldu. Beni tekrar aradılar. Tekrar ilgileniyor musunuz diye sordular. <clears throat> Ben dedim ki ben ilgilendiğimi söylemiştim. Aktivasyon merkezinden telefon bekliyordum konuyla ilgili. Dediler ki <clears throat> mesela hani a dediler öyle mi, biz bir tekrar bir ilgilenelim. Derken en sonunda aktivasyon merkezinden aradılar beni. <clears throat> Fakat oradaki arkadaş dedi ki biz dedi sizi dedi yetkili kişiyle, yani hizmeti getirecek olan kişiyle ilişkilendireceğiz. <clears throat> Ben ondan telefon beklerken <clears throat> ondan telefon beklerken hiçbir telefon gelmeyince tekrar aktivasyon merkezine bu sefer kendim aradım. <clears throat> Yani işin peşine düştüm. Dedim ben bu dedim hizmeti <clears throat> yani istiyordum, hani beni aramadınız geri. Aa öyle mi dediler, biz bununla bir daha ilgilenelim. <clears throat> Ondan sonra tamam dedim. <clears throat> Aradan birkaç hafta daha geçti. Ben hani tam böyle mutlaka bununla ilgili bir gelişme olacak da derken cep telefonundan mesaj geldi. Mesaj da şuydu: Sayın müşterimiz işte işleminizle ilgili takipsizlikten dolayı <clears throat> bu başvurunuz iptal edilmiştir <laughs> diye. Şimdi tam bunu takiben de <clears throat> aradan yirmi dakika geçmedi ki benim bu sefer oturduğum muhitteki <clears throat> siteden bir mesaj geldi.
İşte.
Sayın işte site sakinimiz, işte bu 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 hizmetle ilgili yetkililer gelmiştir. Şu şu saate şu günde bir sunum yapacaklardır. Gelmenizi rica ediyoruz diye. <clears throat> Yani böyle bir hakikaten <clears throat> yani ben bir anlamda şöyle diyorum. Acaba bu film gibi olay hani bir tek benim başıma mı geliyor, yoksa bu hakikaten hani şirketler bu kadar büyük yatırımlar yapıp bu kadar reklam verip bu kadar hani her şey yapıp da hani bu kadar ufacık bir noktada <clears throat> yani call center'da mı takılıp kalıyorlar, müşteri kaybediyorlar diye düşünüyordum ki siz bir anda e, <clears throat> kendi tecrübenizde <laughs> yani bu, bu yaşadıklarımı tescil ettiniz.
Hayır. Evet. Şimdi ben e, aslında hakikaten e, yani e, bunu ben defaten görüyorum ve belki bu konuda hassas olduğum için işte e, bu konuda çok uzun zamandır farklı çalışmalar yaptığım için ben genellikle şey reaksiyonları veriyorum. Siz şimdi ekranı bir işte şununa mı bakmıyorsunuz? Bu işlem şurada şurada mı koptu? Tabii karşımdaki kişi hani nasıl bir bilinçle, nasıl bir farkındalıkla bunu söylediğimi tabii ki anlamıyor. Fakat e, hani böyle bir konuda iddia etmek çok doğru olmamakla beraber sonuçta şunu söyleyebiliyoruz. Şirketler belli aşamalardan geçip e, bir büyüklüğe ulaşıyorlar ve bakıyoruz e, stratejik yol haritaları hakikaten çok iddialı olabiliyor. Çok büyük cirolar, büyük kapsama alanları, çok büyük yatırımlar. Fakat böyle bir şirket Ne yazık ki odağını da bunları gerçekleştirmeye döndürüp içeride e, bu yatırımlarla beraber aslında yalnızca bu süreçlerin değil, bunları destekleyen tali süreçlerinde etkileneceğini atlayabiliyor. Satışla ilgili, pazarlamayla ilgili, üretimle ilgili ve finansla ilgili süreçlerin birbirine çok iyi bağlanması ve çok iyi ilişkilendirilmesi gerekiyor. Bu ilişkilendirmeyi yaptığınız noktada bütün çıktılarınız sizin iki tarafı etkiler. Bir tanesi müşteridir, bir tanesi çalışandır. Gerek çalışan gerek müşteri için sizin tasarladığınız bu süreci verimlilik için tasarladığınız, büyüme için tasarladığınız, ekonomik değerlerle e, sağlayacağınız e, iç verim oranları için tasarladığınız bu süreci mutlaka kontrol etmeniz lazım ve oralarda kırık süreçler yaratıp yaratmadığınızı, e, işlemlerin e, uzun süreçler haline gelip gelmediğini kontrol etmeniz lazım. Bugün hizmet sektöründe en önemli şey çıktının müşteri için anlamlılığı ve müşteriye ulaşan hizmetin belli bir hız içinde sürdürülebilir, çevik ve tutarlı olarak tekrar ve tekrar ve tekrar çalışanlar tarafından gerçeklenebilmesi. Bunun için de tabii süreç tasarımı, süreç mimarisinin altyapı üzerinde e, akıyor olması, bütün bunların sağlanması lazım. Ama her şey tabii ilk önce bununla ilgili bir farkındalıktan geçiyor.
Evet, ben şunu arzu ediyorum. Hani biz tabii programımızın ismi Gençler Konuşuyor. Ee, sağ olsun gençler geldi, soruyorlar ve e, çok güzel sorular soruyorlar. Fakat bence programımızı sadece gençler değil, e, büyükler de izlemeli. Çünkü yani kendi tecrübemle söyleyeyim. Yani en büyük şirketlerde bile Türkiye'de bu sıkıntılar çok sıkça yaşanmaya başlandı.
Evet.
Yani o yüzden bu programı ben özellikle tavsiye ediyorum. Hani büyük şirketlerin yöneticileri de izlesinler. Çünkü burada hakikaten çok önemli noktalara değiniyoruz. Yani e, <clears throat> ufacık bir aksaklık e, bütün bir stratejinin çökmesi ve e, yani hedeflenen amaçların da e, varılamamasına kadar gidebiliyor.
Evet. Çökmesi. Evet.
Bu çok ciddi bir durum.
Evet. Evet.
E, bunu özellikle hani bizim ülkemizde bu kadar çok hızlı büyüyen ve bu kadar hızlı büyüme içinde olan sektörleri de ele alırsak ki bunlar çok önemli sektörler. Yani hep sıkıntılar da ortak sıkıntılar sanırım. Yani bu programı mutlaka izlesinler diyoruz. Hem de tekrar tekrar izlesinler diyoruz.
Umarım.
Evet, ben e, sözü gençler... Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Endüstri mühendisliği öğrencileri tebrik ediyorum. <clears throat> Benim çok gıpta ettiğim, çok imrendiğim bir bölümdür endüstri mühendisliği. Çünkü e, e, ne bileyim hani e, mühendis olmalarının yanında hani e, bütün üretim aşamasından yani A'dan Z'ye tüm aşamayı çok iyi e, bilen, öğrenen, e, çok bana göre değerli bir bölüm.
Evet.
O yüzden özellikle hani gıpta ettiği bir bölüm olduğu için, endüstri mühendisliği öğrencileri burada olduğu için çok mutluyum. Hemen soruyu e, arkadaşa veriyorum.
E, hocam e, merhabalar. Ben Kadir Öncal. E, üçüncü sınıf endüstri mühendisliği öğrencisiyim. Ben de gıpta ederek girdim hocam bu bölüme.
E, yirmi dokuz yaşındayım. E, aynı zamanda ticaretle uğraşmaktayım. E, silikon kauçuk üretim yapan bir şirketim var. iki bin dört yılında kurdum. E, hocam bu KOBİ'lerin sayısı günümüzde çok fazla bildiğiniz gibi. E, bu iş yönetim süreçleri değişecek mi? E, KOBİ'lere nasıl yansıyacak?
Hmm.
Ne gibi e, önerileriniz olabilir? Öğrenebilir miyim?
Evet, şimdi tabii işte genç yatırımcılar, genç girişimciler bizim Türkiye'mizin gerçeği ve aslında çok da büyük bir enerji veriyor bütün ekonomiye. Şimdi onlar böyle konuşmaya ve düşünmeye başlayınca bütün şirketlerin aslında rekabet için kendisini sorgulaması lazım. Evet, KOBİ'ler Türkiye ekonomisinin baskın gerçeği. Orta ölçekli ve büyük ölçekli KOBİ'leri biz görüyoruz. Burada KOBİ'lerle ilgili olarak e, değişim öncelikleri e, biraz daha e, farklı olabilir. E, şöyle söyleyeyim, KOBİ'leri yalnızca aile şirketi olarak görmeyelim. KOBİ'lerin içinde aile şirketi olanlar e, var tabii ama ortaklı olanlar veya daha büyük şirketlerle stratejik ortaklık içinde çalışmakta olan, bu şirketleri tamamlayıcı bir e, şekilde faaliyetlerini yürütenler de var. Ama genelde baktığımızda e, KOBİ'lerde bazı fonksiyonların daha az gelişmiş olduğunu veya daha basit bir şekilde ele aldığını görüyoruz. Çünkü e, orta ölçekli bir e, büyüklüğe gelene kadar müşteri sayısı ve e, ulaştığı alan, ulaştığı pazarları KOBİ'ler e, genellikle sınırlı tutuyor. Bu gerek ekonomiler açısından gerek kaynak verimlilikleri açısından da doğru bir strateji. Ama belli bir noktadan sonra büyümek içinde biraz risk taşıyor, biraz e, çeşitlenmeyi gerektiriyor. O zaman satış ve pazarlama faaliyetlerinin daha derinleştirilmesi, daha çeşitlendirilmesi, bu ekiplerin geliştirilmesi birinci öncelik alıyor. Kimi zaman e, ortaya çıkan bu ekiplerin büyümesinin yönetilmesindeki zorluklar. Dolayısıyla içeride e, mutlaka bir e, başlangıç e, kültürünün oluşması lazım. Biz bunu da sıklıkla görüyoruz. Doküman